Liyakat olmadığı yerde hiçbir şekilde devlet çarkını da toplum çarkını da doğru çalıştıramazsınız. Kimliklerin esiri olmuş siyaset, ideolojilerin esiri olmuş siyaset, icraat konusunda tartışılmaktan, hesaba çekilmekten kaçan siyasettir. Vatan dersiniz, millet dersiniz, bayrak dersiniz, sol dersiniz, Mustafa Kemal dersiniz, din dersiniz, mezhep dersiniz. Seçmen sizin onun hayatına katacağınız hiçbir şeyin muhasebesini yapmadan veya onun hayatından götüreceklerinizin hiçbir şeyinin muhasebesini yapmadan tamamıyla bu sloganların üzerinden size oy verir ve siz iktidar olursunuz, siz muhalefet olursunuz, siz parlamentoda olursunuz. Ama bunların hiçbiri 21. yüzyıl Türkiye'sinin yeryüzüne doğru manada eklemlenmesini, itibarını, üretimini, büyüklüğünü ifade edecek sonuçlar çıkarmaz. Bir kere yani bizim çocukluğumuzda yerli malı haftaları yapılırdı. O haftalarda en çok kullanılan slogan, en çok vurgulanan doğru şuydu: yeryüzünde kendi kendine yetebilen gıda yönünden 7 ülkeden biriyiz diye. Şimdi biz bu okul çağlarımızda bunları öğrenerek geldik. Ama burada geldiğimiz nokta itibariyle samanı ithal eden, arpayı buğdayı ithal eden, bulguru mantarı ithal eden, yerli üretimi tamamıyla sahipsiz bırakan bir sonuç çıkmış ortaya. Bu virüsün, dünyadaki bu krizin birçok dünya ülkesinin tarımla yeniden, endüstriyel tarımla yeniden <clears throat> programlar yapması ve bu konuların üzerine yoğun gitmesini gerektiren bir zorunluluk çıkaracaktır. İnşallah Türkiye bir dönem kendi kendine yeten 7 ülkeden biri olmak için bu şerden bir hayır çıkarır. Bunu çok önemsiyorum. Umarım tarımı yönetenler bu idrak, bu izan içerisinde olurlar.
Türkiye altyapısına şüphesiz ki kaynak aktarmalıydı. Türkiye altyapısını şüphesiz ki güçlendirmeliydi. Yollar bizim ihtiyacımızdır, köprüler bizim ihtiyacımızdır. Bunların bir anlamı var ve bu yapılan hizmetlere niye yapıldı diye bir soru sormak belki Türkiye'nin altyapısını gelişmesini çok doğru kavrayabilmiş olduğumuz sonucu çıkarmaz. Ama bir soru var. Türkiye önceliklerini nerede, hangi şekilde sıralıyor? Buna baktığımızda Türkiye tarıma, Türkiye sanayiye, Türkiye KOBİ'lerine, küçük ölçekli atölyelere, üretime ayıracağı kaynağın, ayırması gereken kaynağın 100 mislini, 1000 mislini bu altyapı faaliyetleri içerisinde ve dış kredilerle kendisinin elini kolunu bağlayarak çeşitli taahhütler vererek imha etmiş durumdadır. Biz şimdi tarıma destek olarak hala bütçe değerleri üzerinden %1'lerde, 1,5'larda bir Türkiye varsa bunun ayıbı sadece ve sadece tarımı yönlendiren, tarımı yönetenlerle filan da sınırlı değildir. Çiftçi çiftçi olmaktan çıktı. Çiftçi kendi ekmeğini yapmaktan uzaklaştı. Baş kapitalizmin tüketim toplumu modeli kaçınılmaz olarak insanları emekten, zahmetten uzak, daha kolaycı bir psikolojiye sürükledi. Biz kendi ekmeğimizi, kendi gıda ürünlerimizi kendi evimizde küçücük mutfaklarımızda yapabilen ve hijyeni, besin değerini dikkate alarak soframıza koyabilen bir topluluktuk. Bir millettik. Şimdi en küçük köyde bile tandırı olan insan bakkaldan ekmek alma derdine düşmüşse, kocaman bahçesi olan ama orada 3 tane tavuğu, 5 tane kazı beslemeyi kendine zahmet görüp kasaptan tavuk kanadı alıp, tavuk göğsü alıp masasına koyuyor, mutfağına getiriyorsa bu sadece yönetenlerin aymazlığı, eksikliğiyle de tarif edilemez. Biz toplumsal olarak da ciddi bir akıl tutulmasıyla karşı karşıyayız. Ben görev yaptığım süre içerisinde Hiçbir vatandaş gelip bana benim çocuğum şu kurumun imtihanına girdi ve 10. sırada, onu lütfen hakkını koru diye bir talepte bulunmadı. Benim çocuğumu birinci sıraya geçirebilir misin diye bir taleple karşıma çıktı. Bu hastanede kuyruktaysa da böyle, bu bankadan kredi alacaksa da bu böyle, ihale alacaksa da bu böyle. Herkes önündekilerin hakkını, hukukunu yok sayarak öne geçmek için birbirine ezdi. Şimdi vicdanında adalet terazisini eğip bükmüş bir toplumun cübbelilerden adalet araması, adalet beklemesi trajikomik bir haldir. İlk önce insanlar kendi vicdanlarındaki adalet terazisinin bir kere o eğrilen, sarsılan ibresini yeniden düzeltmek zorundadır. Biri sizin önünüzde sıradaysa onun hakkı en az sizin hakkınız kadar kutsaldır. Bu haliyle baktığımızda adaletin Türkiye'de kocaman adalet saraylarının içerisinden bulunup çıkarılması çok istisnai bir durumdur. Başından beri özellikle bizim milletimizin, bizim tarihimizin bize dayattığı önemli bir ölçü var. Devletin dini adalettir. Eğer devletin dini adalet olmaktan çıkmışsa, büyük adalet saraylarının içerisinde adalet mercekle aranır hale gelir. Memleket büyük bir buhran yaşıyor. Adil dağıtım, adil üleşim bu memlekette konuşulabilir mi? Bu memlekette düne ait hatıraların üzerinden bakıyorsunuz. Dünün varlıklı insanı, rahmetli Vehbi Koç, Ankara ölçeğinde söylüyorum, Sıhhiye'de oturuyordu. Yani gecekonduyla kendi arasında uzun bir uçurum, kalın duvarlar örmemişti. Yani fukarasıyla zengini sokakta selamlaşabiliyordu, dertleşebiliyordu, hasbihal edebiliyordu. Şimdi kocaman kocaman sarayların, kocaman kocaman yalıların duvarlarının arkasına saklanmış, obezleşmiş, arsızlaşmış bir sermaye, Ve bunların hemen 50 metre uzağında Afganistan şartları, Uganda şartlarıyla yaşayan insanlar. Burada huzur olur mu? Burada güven olur mu? Burada barış olur mu? Son yaptığım, parlamentoda yaptığım görev döneminde 50'ye yakın cezaevi dolaştım. Bu cezaevlerinde gördüğüm önemli bir şeydir bu. Bu benim içimi yakıyor. Yaklaşık 300 bine yakın insan ve bunların önemli bir kısmı 35 yaşın altında ve fakir ailelerin çocukları. Kim Hizbullahçı, kim PKK'lı, kim IŞİD'çi, kim organize suç örgütü, çete, şu, bu. Ama bunlar hep fukara ailelerin, fakir ailelerin çocuklarından oluşmuş yapılar, topluluklar. Şimdi bu bile bize bir şeyi gösteriyor. Güçlünün hukukunun olduğu bir Türkiye var ve aşağıdakiler güçlünün hukukunun koyduğu sınırlar içerisinde nefes almaya çalışıyorlar. Bu Türkiye kimseye iftihar ettirmez. Bu Türkiye kimseyi mutlu etmez. Bu Türkiye'den eğer beyin göçü varsa, bu Türkiye'den insanlar bir an evvel canımı Batı'ya, Avrupa'ya atayım diye bir gayret içerisinde ise, bu sorunun derinden sorgulanması gerekir. İlgililerin bu sorunun cevabını çok derin düşünmeleri gerekir. Türkiye'nin mülteci problemi bugüne dair bir iltica problemi, bugüne dair bir gerçeklik olarak önümüzde durmuyor. Anadolu bir manada göç coğrafyası. Fakat Suriye'deki, Irak'taki hadiselerden sonra burası sadece batıya ulaşmak için bir göç coğrafyası olarak değil, tam tersi burada yerleşik hale gelmek isteyen Suriyeli, Iraklı, Afganistanlı, Hindistanlı, Pakistanlı birçok farklı kültürü taşıyan insanın gelip kalıcı olarak burada ikamet ettiği bir hale getirdi bizi.
Ve devletin yetkilileri bu konuyla ilgili yaklaşık 50 milyar dolar civarında bir rakamı harcadıklarını söylediler ve gerekirse bir 50 milyar daha harcarız dediler. Şimdi Türkiye ağır bir bunalımla karşı karşıya, bu virüsün getirmiş olduğu ekonominin çarkları dönmemeye, işsizlik, açsızlık, fukaralık had safhaya doğru gidiyorken Suriyeli'ye, Afganistanlı'ya, şuna buna ayrılan 50 milyar dolarların 5 milyar dolarını bulamayacak, kendi vatandaşına veremeyecek bir Türkiye fotoğrafı karşımıza çıktı. Bu trajikomiktir, bu üzücüdür, bu yabancı düşmanlığını körükler, bu burada barışı, huzuru sağlamaz. Yarın bunun daha ağır travmalarını göreceğiz, ya kanamalarını göreceğiz. Şimdi burayı bir yol geçen hanına dönüştürmek, sınırlarını kevgire çevirmiş olmak, hangi sebepten olursa olsun ülkenin